Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır püf noktalarıyla, en ince ayrıntılarıyla teker teker sizlere anlatacağım. Pirinç pilavı herkesin evinde haftada bir iki kere muhakkak pişiyordur. Ama ben sizler için hiç pirinci ıslatmadan, limon damlatmadan tane tane pirinç pilavı yapacağım. Bu ölçülere ve püf noktalarına uyarsanız inanıyorum ki artık pilavı tane tane yapamayan kalmayacaktır. Videomu sonuna kadar izleyip en ince ayrıntısına kadar kaçırmayın. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle iki su bardağı baldo pilavlık pirincimizi nişastası gidene kadar bir güzel yıkayalım. Pirinçlerimizi yıkadıktan sonra suyu süzülmesi için, pirincimizin kuruması için bir süre bekleyelim. Ve tane tane pilavın ilk püf noktasını söylüyorum sizlere. Pirinçleri yıkadıktan sonra hiç yıkanmamış gibi kupkuru kalana kadar bekleyeceğiz. Ocağımızı orta ısıya alarak yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize alalım. Daha sonradan yağımız ısındıktan sonra bir çay bardağı arpa şehriye veya tel şehriye fark etmiyor. Arpa şehriyemizi kızarana kadar, rengi dönene kadar kavuralım. Kavrulan şehriyelerimizin üstüne yıkamış olduğumuz pirinçleri döküp bir beş dakika kavuralım. Ocağımız her zamanki gibi orta ısıda olacak ve bir beş dakika pirinçlerimizle şehriyelerimiz buluşana kadar kavuralım. beş dakikaya geçirmiyoruz. Pirinçlerimizi kavurduktan sonra ısıtıcıda ısıtmış olduğumuzu kaynar suyumuzu dökelim ve karıştıralım.
Pilavımızın üstüne bir yemek kaşığı tuzumuzu da döktükten sonra karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapattıktan sonra en kısık ayarda pişirelim. Tuz oranını kendi damak zevkinize göre biraz düşürebilirsiniz. iki su bardağı pirincimize bir yemek kaşığı tam oranda oluyor. Tuz oranı fazla gelirse eğer bir tatlı kaşığına da düşürebilirsiniz. Daha sonradan tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve ikinci püf noktasını da söylüyorum. Suyu çekmeden birkaç kere karıştırıp tekrardan tenceremizin kapağını kapatalım. Pilavımızın suyunu çekmeye yakın iki yemek kaşığı tereyağımızı da koyup daha sonradan her yerine gelecek şekilde karıştıralım. En kısık ayarda, yine tekrardan söylüyorum, kısık ayarda yağ ve suyunu çekene kadar pişirelim. Ve arkadaşlar pilavımız pişti. Pilavımızı karıştıralım. Daha sonradan üstüne temiz bir bez veya kağıt havluyu örterek tenceremizin kapağını kapatalım. Pilavımızı dinlenmesi için sofra bezine saralım ve dinlenmeye bırakalım. Ve sizlere iki tane püf noktası saydım ve de bu üçüncü püf noktamı söylüyorum size. Pilavımız demlendikten sonra pilavımızı tahta kaşıkla değil demir kaşıkla hafiften pilavımızı güzel güzel karıştıralım. Bu şekilde tane tane olmasını sağlayacaktır. Tahta kaşık kullanırsak pilavı kırar ve ezer ama demir kaşıkla hafiften böyle dibine değmeyecek şekilde karıştıralım. Ve bu işlemi birkaç kere yapıp dinlenmeye tekrardan bırakalım. Ve sizler için tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır gösterdim. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum pilavımı. Osmancık olsun, baldo veya en küçük pirinci bile tane tane yapmak için bu verdiğim püf noktalarına uyarsanız gerçekten tane tane pirinç pilavı elde etmiş olursunuz.
Ve arkadaşlar, pilavımız yemeğe servise hazır. İster kuru fasulye yanına, ister tavuk veya et yemeklerinizin yanına yakışacak tane tane bir pirinç pilavı tarifi verdim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.